Batman, Kürtçe adıyla Eğli, eski adıyla İluh. Raman Dağları ile çevrili alanda Dicle Nehri, Batman Çayı ve Garzan Çayı arasında kurulu olan ovada Beşiri'nin küçücük bir köyüdür. O dönem bölgede karış karış petrol arayan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yani T P A O, Raman Dağları'nda ilk petrole rastlar. Bugün de üretimin devam ettiği Raman sekiz kuyusu Batman'ın kaderini değiştirir. Petrol kuyularına her geçen gün yenileri eklenir. Kaliteli petrolü fışkırdığı topraklar çevre illerden, hatta batı illerinden dahi yoğun göç almaya başlar. Tren yolunun bu yerleşim yerinin içerisinden geçmesi de ekonomiyi geliştiren etmenlerden biri olur. Çıkarılan ham petrol varillere yüklenir, demiryolu ağı ile batı illerdeki rafinerilere gönderilir. İluh'un yıldızı kısa sürede parlar. Hızla gelişen İluh'ta bin dokuz yüz elli beş yılında belediye teşkilatı kurulur. bin dokuz yüz elli yedi yılında adını Batman Çayı'ndan alarak Siirt'in ilçesi olur. bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde meclisteki çoğunluğu alan Anavatan Partisi Genel Başkanı Turgut Özal, Türkiye'nin sekizinci Cumhurbaşkanı olur. Anavatan Partisi'nden seçimlere giren bölgenin tanınmış siyasetçilerinden Ataullah Hamidi, Siirt'in Batman ilçesinin belediye başkanı seçilir. Dönemin Başbakanı Turgut Özal, Hamidi'yi ziyaret etmek üzere Batman'a gelir ve bölge halkının talebini kırmayarak Batman'ı il yapacağım der. Yıl bin dokuz yüz doksan. Dönemin belediye başkanı Ataullah Hamidi önüne Siirt haritasını koyar ve Gercüş'ü Mardin'den alır. Beşiri ve Hasankeyf'in yanına Kayapınar, Bekirhan, İki Köprü ve Yücebağ beldelerini alır. Sason'u da ekleyerek Batman il haritasını çizer. Bu harita İller İdaresi, İçişler Bakanlığı ve mahalli idarelerden onay alır ve Batman'ın il haritası şekillenmiş olur. Siirt'in bir kısım ilçelerinden Şırnak, bir kısım ilçelerinden Batman doğar. O dönemin insanları bunun için Siirt ikiz doğurdu der. Ve Batman on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan yılında artık il olmuştur. Köy, bucağı, ilçe ve il olma serüvenini tamamlayan Batman, altı yüz elli bin nüfusuyla bugün Türkiye'nin büyük şehir olmaya aday illerinden biridir. yetmiş ikinci plakayı alan Batman, bugün Türkiye'nin petrol kenti olarak tanınır. Yer altında zengin petrolü, yer üstünde tarihi ve doğal güzellikleri, bereketli tarım toprakları ile Batman'ın otuz üçüncü yılı kutlu olsun.